Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Bugünkü konumuz vatandaşlık maaşı. Şimdi vatandaşlık maaşının detayına geçmeden bakın. Daha öncesindeki bakan Derya Yanık'tı. İlk duyuran Derya Yanık'tır arkadaşlar. Bazıları şunu yazıyor, vatandaşlık maaşı yok, neden bahsediyorsunuz diye. Böyle bir yardımdan devlet bahsetmiyor diye. Arkadaşlar bunu duyuran zaten devletti. Biz sonradan sosyal yardımlar çok izleniyor diye sosyal yardımlar anlatan bir kanal değiliz. Biz yıllardır sosyal yardımları, aile desteği, pandemi ödenekleri, bunların hepsini biz yıllardır anlatıyoruz. Bakın 10 Mayıs 2023'te Derya Yanık bir programa katılmıştı ve bu programda bakın şurayı okuyabilirsiniz. Vatandaşlık maaşından bahsetti. Vatandaşlık maaşının çıkacağını, ailelerin daha rahat edeceğini, maaş olarak verileceğini bakın burada söylüyor. Sonrasında biz bekledik. İşte vatandaşlık maaşı ne zaman çıkacak diye. Evet arkadaşlar, yeni dönemde de Mahinur Özdemir Göktaş bakan olarak atandı. Bu dönemde arkadaşlar aile destek devam etti. Aile destek devam ettiği için vatandaşlık maaşı çıkacak mı diye çok sorgulamadık. Şimdi aile destek de bittiği için herkesin beklentisi vatandaşlık maaşının çıkması. Hepimiz bekliyoruz. İlk ödeme ne zaman yapılacak? Bayramdan sonra mı bir ödeme alınacak? Bununla ilgili detayları bekliyoruz bizler de. İnşallah aile destek unutulmaz ve vatandaşlık maaşı bayramdan sonra müjde olarak bizlere duyurulur. Bizler de sizlere ileteceğiz. Fakat sizden isteyeceğimiz şu var. Bakın ben bakanlığın Twitter hesabına girdim. Şu haberinin böyle en çok okunan haberin altına şöyle göstereceğim. Bakın şunu yazıyorum. Sizler de lütfen hashtag olarak bunu yapın. Aile yılında aile destek alanlar unutulmasın. Bunu arkadaşlar yorumlara yazalım, hashtag olarak yazalım. Çünkü bu dönemde Mahinur Özdemir Bakan en çok aile yılını vurguluyor. Bu yıl içinde biz aile destek alanların unutulmasını istemiyoruz. Bakın ben ilk hashtag'imi ve yazımı yazdım. Sizler de aile destek alanlar için aile yılında aile destek alanlar unutulmasın diye lütfen yazalım. Umarım faydalı olur ve sesimizi duyururuz. Vatandaşlık maaşının detayları çıktığında da ilk sizlere biz duyuracağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.